Arkadaşlar. Burada böyle çalışmalar devam ediyor. Şu Sunta fabrikasının arkamızda Sunta fabrikası var. Onun arkasındaki şöyle boşluk alanlar hep bizim arsamızın yukarıya doğru çıkan kısmı. Şurada trafo binasıyla bizim arsamız zaten sınır. Yukarıya doğru bayağı bir 100-150 metre çıkıyor. O boşluklar bizim arsamızın alt ayağı. Evet, Mutlu arsamızın yukarıki bölümündeyiz. Mutlu arsamız hakkında alt ayağına yok inşaat sığmazdı, şu olmazdı, bu olmazdı deniliyor. Mutlu arsamız alt ayağı buradan yaklaşık bir 100-150 metre aşağıya doğru kıvrılıp hafiften sol yapmakta. Fakat biz adımlayalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 5, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Evet, 54 insan adımı ile yalnız böyle 54 insan adımı diyoruz. Burası artı arsamızın yolu ikiye bölüyor. Yukarıki bölümünü görüyorsunuz. Ağaçlıklar ve boşluklar. Birazdan daha ayrıntılı alacağız. Evet, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 110 adım arkadaşlar. Mutlu Akü alt ayağı bu sınırda bitiyor. Burada başka bir inşaat demirleri üreten bir firmanın arazisi var. Evet, fakat yukarıki duvarlarda bizim yine büyük arsamızın alanı. Evet, şuradaki görmüş olduğunuz binalardan şurada trafo var. Trafo binası, araba park edili önünde. Oraya kadar hep Mutlu Akü arsamız. Ve yukarısını da şimdi arsanın hakimi tepesinden de çekim yapacağız.
Evet.
Bir dakika dur. Zoom'dayım şimdi.
Hı hı. Evet. Tamam.